Evet, Dikine Futbol'un ikinci bölümüyle karşınızdayız efendim Bozkurt Yılmaz'la beraber ve hemen Fenerbahçe'deki bu forvet gelişmesiyle başlayalım. Ee, iki tane, biri İtalya Serie A'da oynayan, biri de Süper Lig'de oynayan iki yabancı Fenerbahçe ile ilgili adı anıldı, ciddi şekilde telaffuz edildi ve açıklamalar var. Bunlara gireceğiz ama yine biri Türkiye'de, birisi de Serie A'da oynayan iki oyuncuyla Fenerbahçe'nin ilgisi vardı. Hatta Başkan Ali Koç da, Sayın Başkan da açıklamalar yapmıştı. Birisi Vedat Muriç, öbürü Aaron Boupendza. Bunlar konuşulurken Vedat Muriç için Lazio'nun bonservis istemesi, kiralığa çok sıcak bakmaması ya da Samatta'da olduğu gibi zorunlu satın almayla kiralık vermeye çalışması Fenerbahçe'nin e, bu transferde şimdilik e, vazgeçmesine neden oldu. Vedat da hazırlık maçlarındaki oyununu sürdürüyor. Fenerbahçe Serie A'da Spezia forması giyen Angolalı yirmi dört yaşındaki siyahi forvet e, Mbola Nzola ile e, ilgilendiği İtalya'daki ciddi transfer kaynaklarından hem Twitter'daki hem İtalya'daki telaffuz edildi. Genellikle bu tür e, ifadeleri kullanan bu kaynakların altları dolu oluyor benim takip ettiğim kadarıyla. O yüzden de ben haber olarak burada e, belirtme durumunda e, oldum. Nzola'yı öyle çok canlı ya da doksan dakika izlemedim ama e, gördüğüm kadarıyla güçlü bir oyuncu. Hep İtalya alt liglerinden itibaren oynamaya başlamış ve kademe kademe yükselmiş. Geçen sene de ortaya koyduğu maçlarda on bir gol üç asist. Mesela Gervinho da Parma'da oynamıştı. Ee, ama Nzola sonuçta on bir gol üç asistlik bir performans sergilemiş. Genelde Portekizliler, Portekizli çalıştırıcılar Angolalı futbolcuları çok, özellikle forvetleri çok tercih ederler. Ee, Angolalıların çoğu daha sonra Portekiz vatandaşlığına geçer. Ünlü dünya çapındaki golcüleri Eusebio da Angola asıllı bir oyuncuydu. Ee, diyelim e, bu tür bir forvet, hareketli, siyahi, atletik, İtalya Serie A'da olan bir forvet Fenerbahçe'nin e, ihtiyacı mıdır? E, Fenerbahçe'de e, gol sorununu çözebilir mi Bozkurt?
Oyuncuyu tanımıyorum Altan, yalan söylemeyeyim. Onun için oyuncu hakkında faydalı olur olamaz diye bir yorum yapacak durumda değilim. Ama e, lig bittiğinden beri Fenerbahçe'nin bir an önce forvet işini çözmesi gerektiğini söylemiştik seninle. Henüz şu geldiğimiz nokta itibariyle, yani altı Ağustos itibariyle Fenerbahçe netleştiremedi. Biliyorsun son yıllarda birçok belgesel çekiliyor futbol takımlarının. E, bunlar içerisinde benim en beğendiğim belgesel Sunderland Till I Die belgeseliydi. İki bölüm, e, iki sezondu.
Orada diyorlar ki bunların bir kısmı kurgu olabilir, kurgu da olabilir. Ama o transferin son gününü çok güzel anlatıyordu o belgesel. Yani transferin son günü hem sen oyuncu satmak zorundasın, hem sana gelmek isteyen oyuncular var, takımdan gitmek isteyen oyuncular var. Sanırım sen demin söyledin, Eylül'ün ilk haftasında bu e, süreç, yani Fenerbahçe'nin ve takımlarımızın kadroları tamamlama süreci sekiz Eylül'e kadar devam edecek gibi gözüküyor. Evet, Fenerbahçe görece olarak zayıf bir takımla oynayacak. Neftçi Bakü Helsinki eşleşmesi, eşleşmesinin galibiyle oynayacak. Ama hala o forveti e, takıma katılmadan oynayacak büyük ihtimalle. E, çok acı tecrübeleri var Fenerbahçe'nin bu konuda. Türk takımlarının var. Çok eski değil. E, Vardar'a Fenerbahçe elenmişti. Ya elimizdeki kadro nasıl olsa yeterli. Bir forvete falan gerek yok. Onları sonra hallederiz. Vardar'ı havada karada geçeriz derken iki maçta da yenilerek yanılmıyorsam Vardar'a elenmiştik. Onun için inşallah elimizdeki kadroyu en iyi şekilde kullanırız da bu Avrupa Ligi e, playoff'unda bir kaza yaşamadan gruplara kalırız. Ben öyle diyeyim.
Evet. E, dileğimiz öyle. E, Fenerbahçe için önemli. İkinci önemli gelişme Alanyaspor'un e, geçen sene kanat forveti olarak sezona oldukça iyi başlangıç yapan, önceki sezonda Portekiz'de forma giyen, Portekiz Ligi'nde forma giyen Davidson Pereira ile ilgili Fenerbahçe'nin girişimde bulunduğu, e, Vitor Pereira'nın da bu transfere sıcak baktığı şeklinde haberler var ve e, Alanyaspor Başkanı Hasan Çavuşoğlu da şu ifadeyi kullanmış, bununla ilgili bir açıklamada bulunmuş. E, bize gelen resmi bir teklif yok. E, eğer Fenerbahçe cephesi ciddi olarak ilgileniyor olsaydı Ali Koç mutlaka beni arardı ifadesini kullanmış ama belki de önce bir ön oyuncunun menajeriyle durumu soruluyor. Fenerbahçe'ye gelmek ister mi? Ondan sonra da e, oyuncunun tercihi, oyuncu hayır derse ya da menajerine hayır yanıtı gelirse e, hiç Alanyaspor'a gitmek gerek olmayabilir. E, bu tür konuşmalar olmuş. Fenerbahçe sol açık olarak Davidson şek, şek, türünde bir forvete e, sahip olsa artıya geçer mi Bozkurt?
Tabii Davidson e, Guimarães'ten gelmişti yanılmıyorsam Alanyaspor'a. Ve Alanyaspor'da şöyle bir şey var Altan. Yani Türkiye liglerinde son yıllarda Alanyaspor kadar oyuncu hoca parlatan bir takım olmadı. Yani şimdi bir yabancı oyuncularını kaybediyor. Yeni yabancı oyuncular geliyor. Bu yabancı oyuncuları parlatıyor. İlk Wagner Love'dan başladı. Onu Beşiktaş'a satmıştı. Hakikaten getirdiği oyunculardan maksimum faydayı sağlıyor. Ama Cisse de Alanyaspor'da işte ligin e, gol krallığında ikinci bitirmişti sanırım.
Aman demiştik, oradaki performans Fenerbahçe'deki performansa ölçü olmaz, olmamalı demiştik. Fenerbahçe'nin oradan bir dili yandı. Onun için Davidson evet bu tarzda bir oyuncuya ihtiyacı var. Hem golcü hem rakibi orada yoran, çalışkan, asist özelliği olan ama yani e, eğer oyuncuyu hoca tanıyorsa ve direkt istiyorsa ancak olabilir. Yoksa hani Alanya'da şu performansı gösterir, İstanbul'a gelir bunun aynısını e, yapar. Pek de yani evdeki hesap o durumlarda çarşıya uymuyor biliyorsun.
Evet. Fenerbahçe'nin e, ile ilintili bir son dakika gelişmesi var. Dediğim gibi çekimi banttan yapıyoruz. O yüzden biz programı yaparken e, gelişme yaşandığı için ifade ediyorum. Siz zaten biliyor olacaksınız. Fenerbahçe altyapısında yetişen ülkemizin gururlarından biri olan Merih Demiral e, bugün itibariyle yeni kulübü Atalanta'ya resmi imzayı attı. Hayırlı olsun diyelim. Benim çok sevdiğim, çok beğendiğim bir takım Atalanta.
Benim de.
Gasperini'nin Gasperini'nin çalıştırdığı ve genellikle e, yıldız oyuncu alıp onları e, yüksek maaşlarla domine edip bir yerlere gelmek isteyen değil, iyi futbol oynayıp parlattığı isimleri de e, dünya futbol piyasasına sunan e, bir takım. Almanya'nın e, Leipzig'ine çok benziyor. Bunların da en üstünü şu anda dünya üzerinde Dortmund bence. Yani direkt şampiyonluk baskısı olmadan e, hem başarılı oluyorlar hem de büyük paralara oyuncu satabiliyorlar. İnşallah Merih de orada kalıcı olur Atalanta'da. Çok değerli bir çalıştırıcı Gasperini var. Nasıl değerlendiriyorsun? Juventus'tan ayrılmak biraz zor oldu ama galiba bir söylenti Cristiano Ronaldo da Manchester United'da gidecek diyorlar.
Ee, şöyle söyleyeyim, senin söylediğine katılıyorum. Benim İtalya'da izlemekten en keyif aldığım takım Atalanta. Muriel, Zapata, işte Gosens, e, geçen sene aldıkları Mele, e, Sam Lammers, Malinowski, Papu Gomez gitti ki çok beğendiğim bir oyuncuydu.
Mele.
Yani tam Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan bir oyuncu.
Zapata, Duvan Zapata.
E, müthiş bir oyuncu ki yıllar önce Fenerbahçe'nin gündemine gelmişti, belki hatırlarsın sen de. E, orada başarılı olsun ama Fenerbahçe'de böyle önemli oyuncuları bundan sonra da olacaktır. Sistemini doğru kursun. Böyle oyuncular Fenerbahçe'de yetişsin. Fenerbahçe'de oynayamıyorsa da Fenerbahçe bu oyuncuların satışından para kazansın diye bir parantez içerisindeki notumu da söyleyeyim.
Evet, bu arada e, çok direkt konumuz değil ama e, konu İtalya Serie A'dan açılmışken İtalya Serie A'nın geçen sene en başarılı oyuncusu, gol kralı e, Romelu Lukaku'nun Chelsea'ye de gitmek üzere olduğunu, e, Chelsea'nin bu transfer için seksen milyon pound'u gözden çıkarttı. Bir ara Manchester United'daydı biliyorsunuz Lukaku. E, Atalanta'nın da e, Önemli oyuncusu Duvan Zapata'nın, santraforunun Inter'e e, geçeceği şeklinde konuşmalar var. Inter'de biliyorsunuz Hakan Çalhanoğlu'nu almıştı. Hareketli saatler yaşanmaya başlandı yavaş yavaş Ağustos'la birlikte diyelim. Ve Fenerbahçe'de bir başka önemli gelişme. Caner Erkin'in ve Sinan Gümüş'ün kadro dışı bırakılmasının ardından bir oyuncunun daha satılması için Vitor Pereira'nın yönetime rapor verdiği ifade edildi Bozkurt. Ben bu oyuncudan yararlanamayacağım, yararlanmayacağım şeklinde. Tahmin et derim. Var mı bir
O, e, seninle konuşmadık programdan önce ama ben Jose Sosa diye bir tahminde bulunmak isterim.
Evet. Aslında Jose Sosa e, tamamen uyuyor. Yani benim de aynen öyle düşündüğüm oyunculardan biri ayrılmasını takaslarda da düşünülüyor ama e, bir yerli oyuncu Ozan Tufan'mış. Yani Ozan için e, Vitor Pereira satılabilir e, ve onun bütçesini de biz transferlerde kullanabiliriz e, demiş. E, şu anda kalmasını istediği iki tane önemli isim var Vitor Pereira'nın. Biri Dimitrios Pelkas, öbürü Miha Zajc. Yani ben bu oyunculardan yararlanmak istiyorum ifadesini kullanmış ki oynatıyor zaten. Bir, bir şey.
Ama bak bir şey söyleyelim mi? Tam bu noktada Altan. Şimdi Fenerbahçe'nin yerli havuzu çok geniş diyorduk.
Evet. Evet.
Son hazırlık maçlarına bakıyorum. Kalede Altay oynuyor. Ferdi oynuyor ama Ferdi eğer Hollanda milli takımını ya da Kanada milli takımını seçerse yabancı statüsüne geçiyor. Daha önce de seninle programlarda konuşmuştuk. Mesut var. Yani ilk on birde oynayan Serdar Dursun var. Yani Fenerbahçe'nin ya biz zaten beş altı Türk oyuncuyla çıkıyoruz derken Türk oyuncu sayısında da bir azalma olduğunu e, söylememiz lazım. Evet, Miha Zajc çok başarılı ama işte Ozan'ı ben de vücut dilini hiç beğenmedim hazırlık maçlarında. Sonradan oyuna girdiği vakit böyle bir ya benim ne işim var burada falan der gibi girdi. Ama e, böyle oyuncuları kaybetmek çok kolay, kazanmak lazım. Fenerbahçe'nin bu sekiz artı altı gelecek yılda altıya düşürecekler yabancı sayısını. E, burada mutlaka Türk oyuncuların yani şımartmamak lazım ama değerini de bilmek lazım. O, hem Ozan özelinde hem diğer oyuncularımız, Türk oyuncular özelinde.
Tamamen sana katılıyorum. Ee, çünkü Serdar Aziz gibi, İrfan Can gibi, Mert Hakan gibi yerli opsiyonları hala var Fenerbahçe'nin ama Allah göstermesin bir oyuncunun uzun süreli, bir oyuncunun da on on beş günlük sakatlığına bir de ceza eklenirse bir anda elinde yerli kalmayabilir.
Tabii.
Yani tamam Altay'ın yediği Berke. Orada Fenerbahçe tamam ama defansını üç yabancı stoperle kurmayı düşünüp e, kanatlara yabancılar düşünüp forvete yabancılar düşünüyorsan o zaman yerli rotasyonu bir de yerli çıkartıp oyundan yabancı sokamıyorsun ki sakatlanan yerli olursa maç içinde yerli sokmak zorundasın.
Tabii üç yani sekiz Şeyle oynuyorsan, yabancıyla oynuyorsan, üç yerliyle oynuyorsan, stoperin Serdar sakatlandı diyelim maç içerisinde. Bir tane şey sokman lazım. Türk oyuncu sokman lazım. Ee, onun için bu hesapları yapmak da fayda var.
Evet, Fenerbahçe hazırlık maçlarında özellikle denediği on birde Mesut Ferdi Altay'ı denedi yani yerli olarak.
Evet.
Belki Adana'da da bu şekilde başlayacak diye düşünüyorum. Çünkü bir maceraya atılmayacaktır artık. En azından oynadığı e, oyuncular artık o üç maçtır. E, Zwolle, Fürth ve Dinamo Kiev maçlarında e, denendi. Osayi sağda, Ferdi solda gibi. Mesut Pelkas, Valencia önde. Zayt, Gustavo, e, arkada e, Tisserand, e, Szalai. Ama o son adam artık Serdar Aziz'in ufak bir sakatlığı var diyorlar. O mu olur yoksa Novak mı olur onu bilmiyorum. Oraya transfer istendiği de söyleniyor. Diyelim. E, bu arada bu, bütün bunları konuşurken e, bir de hem Fenerbahçe Başkanı'nın açıklamalarından hem gündemde zaten e, dünyanın yeni yükselen trendlerinden biri biliyorsun kripto paralar. E, ve kripto paralar ilk Bitcoin'e çıkmıştı.
Evet.
İşte çok ilginç hikayesi var. Bitcoin'in sahibinin bir ara evine tamirata gelen kişiye e, al bu senin olsun diye bir tane Bitcoin verdiği falan söyleniyor. E, ve şimdi o para korkunç düzeylere çıktı. Yani otuz dokuz bin dolarlara falan ulaşmış durumda. E, Fenerbahçe Kulübü de e, farklı bir partnerle, bir yerli ortakla pazartesi günü e, kendi coin'ini ya da taraftar tokenini e, çıkartıyor. Önce hayırlı olsun diyelim. Bütün teknik açıklamalar yapıldı. E, eğer edinmek isterseniz ki ben öneririm. E, ben de çocuklarım için çok, zaten herkes küçük bir miktar alabiliyor. E, Paribu'dan alabiliyorsunuz. Bu konu hakkında ne söyleyeceksin? Fenerbahçe Kulübü'nün iki yüz elli milyon lira civarında bir parayla anlaşma yaptığı söyleniyor. Yani gelir dışında. O gelir başka bir şey. Ama o gelir dışında e, net garanti para olarak yirmi beş milyon euroya yakın bir anlaşma yaptığı ifade ediliyor. E, ve e, korkunç derecede bir e, ilgi bekleniyor. E, bu konuda ne ne düşünüyorsun?
Hiç bilmediğim bir konuydu. Dün bir WhatsApp grubunda konuştuk. Bilen bir arkadaşımız bizi epey bilgilendirdi. E, şunu söyledi. Eğer Fenerbahçe tarafı bu konuyu iyi yönetirse, yani bu ilk çıkardığım bu parayı değil, bunun yönetimini iyi yaparsa Fenerbahçe bu işten çok büyük gelir elde eder dedi. Dediğim gibi benimki de yani altta yazar ya, yatırım tavsiyesi değildir. Ben de Fenerbahçe'ye destek olmak için kendi bütçem ölçüsünde e, ufak bir şey mutlaka çıktığında alırım. Ne olduğunu da o zaman daha iyi öğreniriz. E, ben de dünden beri öğreniyorum. Onun için üzerine fazla bir yorum yapamayacağım.
Evet, Fenerbahçe hisselerini çıkartmak, borsaya açılmak Aziz Yıldırım'a nasip olmuştu. Ee, Ali Bey'e de, Sayın Ali Koç'a da bu taraftar token'ını çıkartmak e, nasip oldu. Dileyelim ki taraftar tokenları uğurlu gelsin Fenerbahçe camiasına. Nice güzel maçlar, galibiyetler, şampiyonluklar ve kupalar kazandırsın.
İnşallah.
Avrupa'da da e, Fenerbahçe adına önemli adımlar olsun. Bu tür geçiş dönemlerini tüm dünya kulüpleri yaşıyor. Fenerbahçe'de bir yedi sekiz yıldır bir takım sıkıntılar içerisinde. Sıkıntı derken yaşayamadığı şampiyonluklar için söylüyorum. Yoksa farklı bütün dünyadaki herkesin e, içinde bulunduğu bir durum var. Şampiyonluklar e, ara verilebiliyor zaman zaman. Biliyorsunuz Liverpool çok uzun süre şampiyon olamamıştı. Sonra tekrar ayağa kalktılar. Manchester City e, Mancini ile çok uzun yıllar sonra işte West Bromwich'i yenerek şampiyon olmuştu. Bütün kulüpler bunları yaşıyor. Mesela Alex Ferguson gittikten sonra Manchester United büyük bir krize girdi. E, diyelim. Son sorum Bozkurt. Bu sene o sene mi?
İnşallah. Yani o söylemi sevmiyorum. O bu sene o sene söylemini Fenerbahçe'ye çok özdeşleştirdiğim bir söylem değil. Bu sene o sene olmasını yürekten diliyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin bu şampiyonluksuz geçen e, bir önceki dönemini, yani e, seksen dokuz doksan altı arasını e, gençliğimde İstanbul'a yeni yerleşmiştim. Bütün maçlara gidiyordum. E, bilfil yaşamış bir insanım. Çok e, üzüntülü dönemdi ama e, Fenerbahçe taraftarının o günkü bakışı biraz daha farklıydı. E, yine protesto ederdi ama en zor günlerinde Fenerbahçe'yi yalnız bırakmazdı. O e, çoğunluk değişmedi. Yine Fenerbahçe taraftarı yanında olacaktır. Ve dileğim Fenerbahçe'nin bu sezonu yirmi dokuzuncu şampiyonluğuyla, ulusal şampiyonluğuyla kapatması.
Evet. Fenerbahçe e, tekrar başarı dileyelim. Hem yeni forma, yeni sponsor, e, yeni bir anlayış, taraftar tokenları, yeni bir teknik adam, e, yeni bir kongre sonrası tekrar seçilen başkan, yeni kurulan bir takım bir kez daha. İnşallah bütün bu yenilikler Fenerbahçe'ye yeni sezonda başarılar getirir. Hem UEFA Avrupa Ligi gruplarına kalınır ve orada başarı getirir hem de ligde, Türkiye Kupası'nda başarılar getirir diyelim efendim. Ee, bu hafta da sizlerle birlikte olmaya çalıştık. Sansürsüz Futbol'a ve bizim programımız Dikine Futbol'a gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ediyoruz. Bozkurt'la yaklaşık sekiz dokuz aydır bizi destekliyorsunuz, izliyorsunuz. Bu aslında benim hiç, yani bütün profesyonelliğin dışında çok mutlu eden bir şey. Sizlerle bunları yaşamak. Ee, o yüzden desteğiniz her zamankinden e, Çok ihtiyacımız var. E, Fenerbahçe'nin de ihtiyacı var. Sabırlı olalım. Her ne kadar eleştirsek de öncelikle teknik adamın arkasında duralım. E, başarı gelecek diyelim. E, Bozkurt, teşekkür ediyorum. Var mı son sözü?
Bir konuya takıldım. Şimdi bakacağım. Mancini şampiyon olurken West Bromwich'i yendi dedin. Benim aklımda Queen's Park Rangers olarak kalmış.
Olabilir. Sen daha doğru hatırlıyorsundur. Yalnız
Öyle mi? Şimdi, şimdi, şimdi bakacağım ama doğrusunu izleyenler nasıl olsa bilip şimdi birazdan altına yazarlar yayınlandıktan sonra.
Aguero doksan artı altıda atmıştı. Onu hatırlıyorum.
Evet, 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 evet.
Galiba Queen's Park Rangers'tı. Siyah beyaz formaydı. Ben oradan West Bromwich'te kaçtım.
Olabilir, olabilir, olabilir. Ben de herkese iyi haftalar diliyorum. Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere efendim.